Herkese merhaba, ben VoltFlow'dan Berkay. Bugün sizlerle Mine-Imator'da öylesine takılacağız, bir şeyler yapmaya çalışacağız. Şimdi girmeden önce iki tane skin buldum. Zaten birçoğunuz Mine-Imator nedir biliyorsunuzdur. Ya bilmiyorsanız da şimdi söyleyeyim. Hani Cinema 4D'de falan böyle Minecraft'la ilgili şeyler yapıyor ya. Onun böyle daha bir az gelişmiş versiyonu desek yeridir. Mesela şöyle göstereyim. Şurada görüyorsunuz, şöyle bir ekran var. Bunda animasyon falan yapabiliyorsunuz. Şuradaki timeline'dan falan. Burada kameraları falan ayarlıyorsunuz. Arka planı ayarlıyorsunuz. Şöyle geceyi gündüzü. Custom background varsa onu ekleyebiliyorsunuz. Gökyüzünün rengini ayarlıyorsunuz falan. Işıkları kullan. Yeri göster. Allahu Ekber. Bir saniye. Sonra buradan yere istediğiniz herhangi bir şey seçebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Nerede şimdi burada toprak? Bir saniye, toprağı görelim. Her şeyi koyduğunuzda bir toprak koymuyor mu kendiniz, anlamıyorum ki. Nerede? Büyük ihtimal kolay bir yerde ve ben göremiyorum. <laughs> Ya böyle. Neyse, fazla uzatma gerek yok. Şimdi başlayalım. Şimdi bir kız skin'i bir de erkek skin'i falan buldum. Burada add'den koyabiliyoruz karakterden. Mesela bu kim olsun? Steve, bu erkek olsun. Karakter değil. Buna evet, insan olacak. Default'tan bro. Öküzümüze koyalım öküzümüzü. Ama boyundaki şey yok. Kafası sanmıyorum da boyundaki şey yok. 1.8'ini kullanmıyor galiba. Evet. Öküzümüzün başlangıç şeyi. Bunu ayarlayacağız. Bunu kapat. Bir tane daha ekleyelim. Buna ne diyelim? Tavş. <laughs> Tamam, bunun da skinini kız skin yapalım. Bunu da şuradan böyle kız yapalım. Şimdi nasıl ayarlayalım? Önce bir iç şey yapmayalım da çıkartalım.
Position, rotation. Önce erkeğimizi ileri doğru bir alalım. Kıza doğru döndürelim. Selam girl. Tam yüzüne baksınlar. Lan yanlış şey tuttum ya. Ah, bu mu? Aynen, şunu sıfırlayalım. Sıfırla. Tamam, tam yüz yüze bakıyorlar. Uf, kapatalım şimdi şuraları. Scale büyüklük büyüklüğe gerek yok. Alfa, görünürlük, overlay, kaplama, translation. Bunu hiç dokunmayayım. Bacağını seç, bending. Ha, şöyle işte kırılıyor. Şimdi position değil, rotation. Tam sarı. Şöyle ileri çekelim. Hızlandırmayacağım. Üşeniyorum hızlandırmaya. İşte bending açalım şunu. Güzel. Şöyle yüz vermiyor gibi durmasın. Çok güzel oldu. Erkeği seç. Erkeğimiz kızımıza ne versin? Elmas versin. Klasik ya da çiçek mi versin? Buna çiçek versen şunu da müzik şeyini yaparım. Ayarladım bunu. Şimdi add item. Çiçek, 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 çiçek. Çiçek nerede çiçek? Tamam, item olarak geliyor değil mi bu? Item yok, item yok. Ama belki vardır. Dur bir bakayım çiçeğimize. Yiyecek.
Büyük ihtimal yok ama yine de bakalım. Yok. Blok do. Aynen. Tamam, bundan seçemiyoruz. Tamam, blok ama grass değil. Rose. Dikenleri adamın eline batıyor ya. Neyse, gülü seven dikenine katlanır deyip devam edelim. Çünkü şöyle. Girdi dikeni. Öküzün diğer elini seçelim. Yok. Bunda ne olsun? Bekle, ben yapacağım ona. Tamam, bu item 1'e gelelim şimdi. O item 1'de item 1'e seç. Yok, o da blok alacak değil mi? Item 1 seni tanımak güzeldi. Nasıl sileceğim şu item 1'i sergi? Del. Silinmiyor galiba. Unuttum ben de çünkü uzun zamandır şey yapmıyorum. Buradan siliyorduk galiba. Ha, aynen, remove. Evet. Blok. Buradan chest seçeceğiz. Chest. Blok 2. O kadar küçülme la. Ha. Şöyle iyi. Güzel. Ben böyle yapınca kız böyle <laughs> duygusuz duygusuz. Şimdi kızımızı da şey yapalım. Şaşırmış konuma getirelim. Position'a gerek yok. Scale'ı kapat. Bending aç. Ağzına doğru götür. Ve inanamıyorsun.
Yere inanamasın. Böyle bir tane elle olmaz bu işler. Gözlerini çok kapatmasın. Çok hoş oldu lan. Cidden çok hoş oldu. Tamam, şimdi etrafı ayarlayalım. Background gece olsun. Aile birlikte. Şöyle. Oo, süper açı yakaladım. Gayet hoş oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Hoş. Şimdi ne yapalım? Kaç dakika olmuş? Kısa oldu. 10 dakika. Tamam, kısa olsun bu video. Bir dahaki videoda da animasyonu yapalım. Bu böyle erkek elindekileri bıraksın, ayağa kalksın, kız ona böyle fırlasın falan. Tam 11'e kapatacağım. Tam 11. dakikada. Ama intro olacağı için <laughs> olmayacak tam 11.